Evet, şu an Etnospor'da Özbek pilavının dağıtıldığı bir standdayız. Burada az önce pilavlar da yapıldı ve şimdi de Etnospor'a gelecek kişilere dağıtılıyor arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Etnospor'u gezmeye gelen ailelere, çocuklara ve e, gençlere dağıtımı gerçekleşiyor. Ben de merak ediyorum. Az önce çünkü burnuma mis gibi kokular geldi. Şimdi içeri geçeceğim, ustamla konuşacağım. Bakalım e, bu pilavın içinde neler var veya bu pilavın püf noktaları neler? İsterseniz içeri doğru ilerleyelim sevgili seyirciler. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhaba.
Burada bir yoğunluk var bu arada.
Tamamdır, oldu.
Ustam, nasılsınız, iyi misiniz?
Buyurun. Elhamdülillah, hoş geldiniz.
Evet, sen çok yoğunsun şu anda bakıyorum.
Buyurun.
Bu pilav ne zamandan beri pişiyor? Ne kadar sürede pişiyor?
Kilo üç saat, dört saatten beri pişiyor. dört saat sürede pişiyor.
dört saatten beri pilav pişiyor. Ee, içinde neler var acaba? Bana biraz e, bilgi verebilir misin?
İçinlerde et, havuç, pirinç, kimyon, kuş üzümü katarlıklar var.
Havuç. Aha. Katarlık şeyler var. Peki bu pilavı özel yapan, Özbekistan'a özel kılan şey nedir acaba?
Ee, bu pilav Özbekistan'dan
Sen çok hızlısın, ben sana yetişemiyorum. Ama benim de sana bunları sormam gerekiyor. Çünkü çok merak ediyorum.
Özbekistan'dan yöresel yemeklerinden olup her düğünlerde sabahları bu pilav yapılmazdan düğün olmaz.
Düğünlerde sabahları pilavsız düğün olmaz diyorsun.
Evet, evet.
Peki e, içinde nohutumuz var.
Nohutumuz var.
E, et olarak hangi eti kullanıyorsunuz?
Et olarak dana eti, koyun eti karışık olarak kullanıyoruz.
Karışık, karışık olarak etler kullanıyorsunuz.
Koy, koyun kuyruğu.
Koyunun kuyruk yağı.
Evet.
Başka?
Başka kuş üzümü, kimyon, pirinç.
Kuş üzümü kullanıyorsun. Kimyon kullanıyorsun. Peki bana da böyle ufacık versen, ben de tadına baksam.
Olur olur, olmaz mı?
Çok teşekkür ederim.
Buyurun.
Şöyle hemen bir kaşık alayım sevgili seyirciler. Ee, hemen tadına bakalım. Çünkü burada gerçekten muazzam bir kalabalık var. Hemen e, şöyle Özbek pilavının tadına bakmak istiyorum ben de. Şöyle etlerinin olduğu yerden şöyle alalım. Hmm. Gerçekten tadı on numara beş yıldız diyebilirim. Ustam sen çok yoğunsun. Ben seni daha fazla tutmayayım. Ben diğer standlara geçmek üzere yola çıkayım isterseniz.
Ya ya ya. Tamam.
Sevgili seyirciler, çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ettim.
Biz de diğer standları gezmek üzere yola çıkalım efendim.